Oh yeah.
Of ya, herkes ne güzel icatlarla gelmiş. Bizimki çok mu kötü oldu? Kötü oldu sanki. Kaldık mı şimdi? Kesin kaldık bence. Kaldıysak ben eve gideyim o zaman.
Sakin ol Mika. En güzel icat bizimki.
Evet, bence zaman makinesine hiçbir şey geçemez.
Zaman makinesi yerine saman makinesi mi yapsaydık? <laughs> Ne var ya? Bence güzel espriydi. Üzdünüz. Ve işte makineyi yapıştır. Yılın en iyi makinesi.
Hangi makine?
Ha?
Ay biz öldük. Biz bittik. Arkadaşlar ne yapacağız? Makine yok. Kesin kaldık artık. Kaldıysak eve gideyim ben.
Durun, sakin olun. Daha on dakika önce buradaydı.
Hmm, masa hala sıcak. Fazla uzaklaşmış olamaz.
Hmm, bir saniye. Sakın Tonti makineyi çalmış olmasın.
Tonti mi? Of, bıktım ama ondan. Bir de eski arkadaşımız olacak.
Ah, evet. Tonti çok değişti. Artık onu tanıyamıyorum.
Keşke makineyi daha büyük yapsaydık. Kimse çalamazdı.
Makine bayağı büyük zaten. Ama tek tuşla küçülüyor, kullanacağın zaman tekrar büyüyor.
Ha.
Evet çocuklar. Hazır mıyız bakalım bu senenin büyük ödevine? Unutmayın, icat ödevini geçemeyen dersten kalır. Bakın, ben öğretmen değil, ben bir mucidim. Bunu unutmayın. Ben bir mucidim.
Vay, iyiymiş.
Hmm. Eh. Hmm. Eh. Hmm. Sizin çalışmanız nerede? Eğleyip öylemeyin çocuğum. Sizin çalışmanız nerede dedim.
Hocam ufak bir aksilik oldu. Yarın kesin getireceğiz.
Öyledir, öyledir tabii. Heh.
Hocam yarın kesin. Vallahi bak. Aha da buraya yazıyorum hocam. Hocam ne olur. Hocam kaldık mı? Ya babam çok kızar şimdi benim. Kalmadık değil mi hocam?
Hocam, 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 hocam.
Hocam, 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 hocam.
Tamam, tamam. Başımı ağrıtmayın. Yarın son gün. Getirin. Ama bilim böyle şakaya gelmez. Bakın, elma kızartma makinesini ben icat etmiştim mesela.
Elma mı?
Ne sandın? Elma tabii. Ama bir başkası benim icadımı çalıp onu ekmek kızartma makinesi yaptı ve ünlü oldu. Bense unutuldum. Ben, ben unutulacak adam mıydım? İstesem her şeyi bulurum ben. Ama istemiyorum. Başkaları da bulsun. Her şeyi ben mi bulacağım yahu? <laughs> Yarın son gün. Getirin. <clears throat>
Arkadaşlar ne yapacağız?
Bittik biz.
Acaba yeni bir makine daha mı yapsak?
Tabii ya. Böylece bu sabaha geri dönüp Tonti'nin çalmasını engellerdik.
Aynen, taktiği yapıştır.
Ama önce Mercan dedeye sormamız lazım. Ha? Arkadaşlar, Mercan dede acil bizi atölyeye çağırıyor. Çabuk gelin diyor.
E gidelim o zaman. Belki makineyi orada unutmuşuzdur.
Yok artık. Sabah beraber getirdik ya. Neyse hadi bir gidip bakalım.
Hmm. Hmm.
Ne oldu dede?
Gelin gelin çocuklar. Çok önemli bir şey oldu. Şimdi şu sayfaya bakın.
Aa, bizim Tonti'nin dedesi pilot muymuş? İlk defa dedesi ünlü olan arkadaşım oldu. <laughs>
Ne pilotu ya? O zamanlar uçak mı vardı? Kanatla uçmuş işte.
Ay biz öldük bittik. Pardon, alakasız oldu ya.
Hmm. Ben anladım arkadaşlar. Bu Tonti'nin dedesi falan değil. Zaten uçan ilk kişi Hezarfen Ahmet Çelebi'ydi. Anladınız mı şimdi olayı?
Anladım.
Ne anladın?
Tonti zaman makinesini çalmış ve matbaaya giderek bu kitabın basımını değiştirmiş. Kendi adını yazmış.
Ha?
Ha?
Püf! Zekayı yapıştır. Ne oldu ya? Anlamamış mıyım?
<sighs> Anlamamışsın. Tonti makineyle bin altı yüz otuz iki yılına gitmiş ve Hezarfen'in kanatlarıyla ilk o uçmuş.
Vay! Sen nasıl bir kralsın ya? Anında çözdün. Ama beni de üzdün.
E tamam o zaman. Biz de yeni bir tane makine yapıp birkaç saat öncesine gidelim de çalmasını engelleyelim.
Hayır hayır sakın. Eğer birkaç saat öncesine giderseniz kendinizle karşılaşırsınız ve bu durum büyük bir kaosa sebep olur. Zaman makinesiyle her zaman kendinizin var olmadığı çok eski zamanlara gidebilirsiniz.
Ay şimdi ne yapacağız? Yandık ya. Öldük bittik kül olduk. Ne? Hiç öyle bakmayın bana. Yandık işte.
<laughs> Merak etmeyin. Şimdi hep beraber makineyi tekrar yapacağız. Akşama kadar hızlıca çalışırsak bitiririz.
Aa, iş bölümü. Çok severim.
E hadi o zaman iş bölümünü yapıştır.
<laughs>
<laughs> Ellerinize sağlık çocuklar. Şu saatleri de takın. Bunu yeni geliştirdim. Mesajla değil artık, direkt konuşarak anlaşacağız. Çok işimize yarayacak.
İşte bu be!
<laughs> Sizi tam o ana gönderiyorum. Göreviniz Tonti'nin kanatları çalmasını engellemek ve ondan makineyi de geri almak.
Tamamdır Mercan dede. Hazırsak gidiyoruz.
Hı hı.
Hadi çocuklar.
Geldik mi? Benim biraz başım döndü sanki.
Biraz mı?
Hı.
Evet, doğru yerdeyiz arkadaşlar. Burası Galata Kulesi.
Ay, bakın Tonti orada. Kanatları almış.
Ha?
Tonti.
Hı?
Ha? Ama siz nasıl?
Kanatları bırak ve makineyi de bize geri ver Tonti.
Gerçek Hezarfen Ahmet Çelebi'ye de ne yaptın çabuk söyle.
Ben bir şey yapmadım. Orada uyuyor.
Ha? Hmm.
Ha? <laughs>
Tonti yeter artık ya.
Bunu yapmana izin veremeyiz Tonti. Hemen o kanatları bırak.
Çok beklersin. Benim adım Tonti. Rakiplerim hep özenti. Giderim hep rolanti. Yapmayın fazla beklenti. Ha?
Kanatları bırak ve makineyi de bize geri ver Tonti.
Bir saniye, bir saniye. O zaman şu soruma cevap verin. Kediler ve kaleciler arasındaki fark nedir?
Ha?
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 Hmm.
<laughs> Hadi ciao.
Hayır!
Ay, biz yandık bak, bu sefer gerçekten yandık. Vallahi biz bittik. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar?
Fiko, bir şey yapmalıyız.
Tamam, telaşa gerek yok. Mercan dedeyi arayalım hemen.
Eh, merhaba çocuklar. Ne yaptınız? Hallettiniz mi?
Olmadı dede. Tonti kaçtı. Kaçarken de kanatları yaktı.
Ne?
Şimdi ne yapacağız? Yandık ya.
Tamam, panik yok. Üzülmeyin çocuklar. Yine hep beraber hallederiz.
Bravo çocuklar. Hemen saklanın.
Oh, dinlenebildim sonunda. Ve sıra dünyanın ilk uçuşunu gerçekleştirmekte.
Ay bakamayacağım ya düşerse?
Merak etme. Planın aynını yaptık. Kesin uçacak.
Hadi Hezarfen, göster bize dünyanın ilk uçuşunu.
Eyvah! Uçamadı işte. Demiştim ben size. İşte şimdi öldük biz. Bittik.
Uçuyor, uçuyor.
İşte bu be.
Yaşasın. Ben demiştim size. Ne var ya?
Ne oldu dede?
Görev tamamlanmış çocuklar.
Vay! Başardık. <laughs> İşte bu kadar.
<laughs> Hadi o zaman geri dönün çocuklar.
Tamamdır Mercan dede.
Bir saniye bir saniye. Tonti'nin sorusunu çözen var mı?
Hı? O neymiş çocuklar?
Kediler ve kaleciler arasındaki fark nedir?
<laughs> Komik soru ve cevabı çok basit. Kediler tuttuklarını, kaleciler tutamadıklarını yerler. Ya. <laughs> Ya.
Nasıl başaramazsın, nasıl? Sana tüm taktiği verdim ama sen çuvalladın. O Mercan dedenin bana ne yaptığını bilmiyor musun sen?
Özür dilerim.
Tamam neyse, takma kafana. Bizi asla engelleyemeyecekler. Bir sonraki projemiz...
Of ya, herkes ne güzel icatlarla gelmiş. Bizimki çok mu kötü oldu? Kötü oldu sanki. Kaldık mı şimdi? Kesin kaldık bence. Kaldıysak ben eve gideyim o zaman.
Sakin ol Mika. En güzel icat bizimki.
Evet, bence zaman makinesine hiçbir şey geçemez.
Zaman makinesi yerine saman makinesi mi yapsaydık? <laughs> Ne var ya? Bence güzel espriydi. Üzdünüz. Ve işte makineyi yapıştır. Yılın en iyi makinesi.
Hangi makine?
Ha?
Ay biz öldük. Biz bittik. Arkadaşlar ne yapacağız? Makine yok. Kesin kaldık artık. Kaldıysak eve gideyim ben.
Durun, sakin olun. Daha on dakika önce buradaydı.
Hmm, masa hala sıcak. Fazla uzaklaşmış olamaz.
Hmm, bir saniye. Sakın Tonti makineyi çalmış olmasın.
Tonti mi? Of, bıktım ama ondan.
Bir de eski arkadaşımız olacak.
Ah evet, Tonti çok değişti. Artık onu tanıyamıyorum.
Keşke makineyi daha büyük yapsaydık. Kimse çalamazdı.
Makine bayağı büyük zaten ama tek tuşla küçülüyor, kullanacağın zaman tekrar büyüyor.
Ha.
Evet çocuklar. Hazır mıyız bakalım bu senenin büyük ödevine? Unutmayın. İcat ödevine geçemeyen dersten kalır. Bakın, ben öğretmen değil. Ben bir mucidim. Bunu unutmayın. Ben bir mucidim.
Vay, iyiymiş.
Hmm. Eh. Hmm. Eh. Hmm. Sizin çalışmanız nerede?
Ee...
Eğleyip öylemeyin çocuğum. Sizin çalışmanız nerede dedim.
Hocam ufak bir aksilik oldu. Yarın kesin getireceğiz.
Öyledir, öyledir tabii. Heh.
Hocam yarın kesin. Vallahi bak. Aha da buraya yazıyorum hocam. Hocam ne olur. Hocam kaldık mı? Ya babam çok kızar şimdi benim. Kalmadık değil mi hocam?
Hocam, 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 hocam.
Hocam, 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 hocam.
Tamam, tamam. Başımı ağrıtmayın. Yarın son gün. Getirin. Ama bilim böyle şakaya gelmez. Bakın, elma kızartma makinesini ben icat etmiştim mesela.
Elma mı?
Ne sandın? Elma tabii. Ama bir başkası benim icadımı çalıp onu ekmek kızartma makinesi yaptı ve ünlü oldu. Bense unutuldum. Ben, ben unutulacak adam mıydım? İstesem her şeyi bulurum ben. Ama istemiyorum. Başkaları da bulsun. Her şeyi ben mi bulacağım yahu? <laughs> Yarın son gün. Getirin. <clears throat>
Arkadaşlar ne yapacağız? Bittik biz.
Acaba yeni bir makine daha mı yapsak?
Tabii ya. Böylece bu sabaha geri dönüp Tonti'nin çalmasını engellerdik.
Aynen, taktiği yapıştır.
Ama önce Mercan dedeye sormamız lazım. Ha? Arkadaşlar, Mercan dede acil bizi atölyeye çağırıyor. Çabuk gelin diyor.
E gidelim o zaman. Belki makineyi orada unutmuşuzdur.
Yok artık. Sabah beraber getirdik ya. Neyse hadi bir gidip bakalım.
Hmm.
Ne oldu dede?
Gelin gelin çocuklar, çok önemli bir şey oldu. Şimdi şu sayfaya bakın.
Aa, bizim Tonti'nin dedesi pilot muymuş? İlk defa dedesi ünlü olan arkadaşım oldu. <laughs>
Ne pilotu ya? O zamanlar uçak mı vardı? Kanatla uçmuş işte.
Ay biz öldük bittik. Pardon, alakasız oldu ya.
Hmm. Ben anladım arkadaşlar. Bu Tonti'nin dedesi falan değil. Zaten uçan ilk kişi Hezarfen Ahmet Çelebi'ydi. Anladınız mı şimdi olayı?
Anladım.
Ne anladın?
Tonti zaman makinesini çalmış ve matbaaya giderek bu kitabın basımını değiştirmiş. Kendi adını yazmış.
Ha?
Ha?
Püf! Zekayı yapıştır.
Ne oldu ya? Anlamamış mıyım?
Anlamamışsın. Tonti makineyle bin altı yüz otuz iki yılına gitmiş ve Hezarfen'in kanatlarıyla ilk o uçmuş.
Vay! Sen nasıl bir kralsın ya? Anında çözdün. Ama beni de üzdün.
E tamam o zaman. Biz de yeni bir tane makine yapıp birkaç saat öncesine gidelim de çalmasını engelleyelim.
Hayır hayır sakın. Eğer birkaç saat öncesine giderseniz kendinizle karşılaşırsınız ve bu durum büyük bir kaosa sebep olur. Zaman makinesiyle her zaman kendinizin var olmadığı çok eski zamanlara gidebilirsiniz.
Ay şimdi ne yapacağız? Yandık ya. Öldük, bittik, kül olduk. Ne? Hiç öyle bakmayın bana. Yandık işte.
<laughs> Merak etmeyin. Şimdi hep beraber makineyi tekrar yapacağız. Akşama kadar hızlıca çalışırsak bitiririz.
Aa, iş bölümü. Çok severim.
E hadi o zaman iş bölümünü yapıştır.
<laughs> Ellerinize sağlık çocuklar. Şu saatleri de takın. Bunu yeni geliştirdim. Mesajla değil artık, direkt konuşarak anlaşacağız. Çok işimize yarayacak.
İşte bu be.
<laughs> Sizi tam o ana gönderiyorum. Göreviniz Tonti'nin kanatları çalmasını engellemek ve ondan makineyi de geri almak.
Tamamdır Mercan dede. Hazırsak gidiyoruz.
Hı hı.
Hadi çocuklar.
Geldik mi? Benim biraz başım döndü sanki.
Biraz mı?
Hı.
Evet, doğru yerdeyiz arkadaşlar. Burası Galata Kulesi.
Ay, bakın Tonti orada. Kanatları almış.
Ha?
Tonti.
Hı?
Ha? Ama siz nasıl?
Kanatları bırak ve makineyi de bize geri ver Tonti.
Gerçek Hezarfen Ahmet Çelebi'ye de ne yaptın çabuk söyle.
Ben bir şey yapmadım. Orada uyuyor.
Ha? Hmm.
Ha?
Heh.
<laughs>
Tonti yeter artık ya.
Bunu yapmana izin veremeyiz Tonti. Hemen o kanatları bırak.
Çok beklersin. Benim adım Tonti. Rakiplerim hep özenti. Giderim hep rolanti. Yapmayın fazla beklenti. Ha?
Kanatları bırak. Ve makineyi de bize geri ver Tonti.
Bir saniye, bir saniye. O zaman şu soruma cevap verin. Kediler ve kaleciler arasındaki fark nedir?
Ha?
Hı?
Ha?
Hmm.
<laughs> Hadi ciao.
Hayır!
Ay, biz yandık bak, bu sefer gerçekten yandık. Vallahi biz bittik. Ne yapacağız şimdi arkadaşlar?
Fiko, bir şey yapmalıyız.
Tamam, telaşa gerek yok. Mercan dedeyi arayalım hemen.
Eh, merhaba çocuklar. Ne yaptınız? Hallettiniz mi?
Olmadı dede. Tonti kaçtı. Kaçarken de kanatları yaktı.
Ne?
Şimdi ne yapacağız? Yandık ya.
Tamam, panik yok. Üzülmeyin çocuklar. Yine hep beraber hallederiz. Bravo çocuklar. Hemen saklanın.
Oh, dinlenebildim sonunda. Ve sıra dünyanın ilk uçuşunu gerçekleştirmekte.
Ay bakamayacağım. Ya düşerse?
Merak etme. Planın aynını yaptık. Kesin uçacak.
Hadi Hezarfen, göster bize dünyanın ilk uçuşunu.
Eyvah! Uçamadı işte. Demiştim ben size. İşte şimdi öldük biz. Bittik.
Uçuyor, uçuyor.
İşte bu be.
Yaşasın. Ben demiştim size. Ne var ya?
Ne oldu dede?
Görev tamamlanmış çocuklar.
Vay! Başardık. <laughs> İşte bu kadar. <laughs>
<laughs> Hadi o zaman geri dönün çocuklar.
Tamamdır Mercan dede.
Bir saniye, bir saniye. Tonti'nin sorusunu çözen var mı?
Hı? O neymiş çocuklar?
Kediler ve kaleciler arasındaki fark nedir?
<laughs> Komik soru ve cevabı çok basit.
Kediler tuttuklarını, kaleciler tutamadıklarını yerler. Ya! <laughs> Ya!
Nasıl başaramazsın, nasıl? Sana tüm taktiği verdim ama sen çuvalladın. O Mercan dedenin bana ne yaptığını bilmiyor musun sen?
Özür dilerim.
Tamam neyse, takma kafana. Bizi asla engelleyemeyecekler. Bir sonraki projemiz çok çok daha iyi. <laughs>